Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Fenerbahçe Antalyaspor maçıyla beraberiz. Antalyaspor hata, bir topuk son anda çizgiden.
Son anda müdahale. Çizgide müdahale.
Antalyaspor gole çok çok yaklaştı.
Çizgide dokundu.
Dakika 4.
Bu serbest vuruş.
Antalyaspor inşallah kazanır diyeceğim ama çok eksiği var. Fenerbahçe favori.
Ceza sahası içinde.
Yani skor tahminim Fenerbahçe 2, Antalyaspor 1.
Serdar Aziz kritik müdahale yaptı.
Zorlanacak Fenerbahçe.
Burada da Buksa yerde kalmıştı.
Cengiz Ünder de sakatlanıp çıktı.
İşte pozisyon.
Kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız çok sevinirim.
Fenerbahçe'de İrfan Can oyuna girdi. Bu kaleye gönderemedi o topu. Dönen topları alıyor Antalyaspor oyuncular.
Antalya etkili oynuyor. Bir daha içeriye, inanılmaz.
Bir orta daha. Osayi Samuel sekti. Buksa takip etti. Livakovic ve korner.
Livakovic. Şimdi Livakovic'i Paris Saint Germain alsa, Real Madrid alsa şaşırmam. Ya da Hakim Ziyech, ne bileyim Barcelona'da oynasa şaşırmam ama Türkiye'ye geldiler.
Larsson. Topu bıraktı çeyrek kare. Korneri kullanacak.
Çok güzel olay ve şaşırtıcı yani.
Fenerbahçe Larsson. Ortası tehlikeli bölge. En arkaya doğru gönderdi. Van de Streek.
Dokunan olsa Antalyaspor öne geçecek.
Oyun alanının dışına çıktı top.
Maçta iki tane pozisyon var şu ana kadar. İkisi de Antalyaspor'dan. Bir 4. dakika, bir de bu.
Bir sarı
Yarım saat geçti.
kale vuruşunu kullandı.
Futbol adına bir şey yok.
Meler. Van de Streek. Ondan pas. Buksa.
İnanılmaz, karşı karşıya.
Karşı.
Karşı karşıya gol. Livakovic ilk golünü yiyor.
Buksa attı. Nefis çıktı iki kişi arasından.
Bravo be.
31. dakika.
Fenerbahçe sahada yok ya. Yok Fenerbahçe sahada.
Fenerbahçe deplasmanında 1-0 önde.
Gerçekten yok. Hiçbir şey oynamıyor Fenerbahçe.
Bir anda tempo arttı maçta. Önce Fenerbahçe kalabalık geldi.
Bu sezonun en kötü futbolunu oynuyor.
Devamında pasını verdi Buksa'ya. Buksa hareketlendi, golü attı.
Müthiş aldı önüne.
Antalyaspor 1-0 önde. Tadic'ten ortaya da yaptı en arkaya. İrfan Can koştu oraya. İrfan Can indirdi.
İndirdi. Çok tehlikeli şut.
Syzmanski şut sekti kaleci Leite.
Golü yedikten sonra Fenerbahçe etkili gelmeye başladı.
Oynadı.
Çok iyi top.
Bünyamin ceza sahasında. Bünyamin çevirdi.
Bir kafa gol mü dışarı?
Net bir fırsat. İkinci gole çok yaklaştı Antalya. Nur İşlerin tepkisi.
Çok az farkla top dışarı çıktı. 2-0'a çok yaklaştı Antalyaspor.
Yaptı arkaya, Becao çevirdi. Tadic dokundu. Yükseklik kazandı orada, hiçbir Fenerbahçeli yok. Ferdi.
Gol dedim ha. Bitir artık şu ilk yarıyı be.
Syzmanski tekrar. Syzmanski. Ferdi Kadıoğlu. Bir ortada etkili noktaya.
Gol.
Arkaya açıldı. Kafa ve gol!
Offside, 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 offside.
Edin Dzeko attı offside.
Offside.
Yakaladı Dzeko için. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Karar offside.
Bence değil offside abi. Dün Icardi'nin pozisyonunda da kol öndeydi ama offside olmadı.
Şu anda bekliyoruz.
Değil offside, gol.
Bekleyin diyor.
Değil, değil gol.
Hayal Umut Meler. İncelendi ve gol. Gol geçerli.
Gol.
İlk yarı bitti değerli futbol severler.
Çalıyor Antalyaspor.
Edin Dzeko bugün kariyerinde 64.
İyi top oynuyor, iyi direniyor. Fenerbahçe kötü oynadı.
kez kafa vuruşuyla rakip filelerini gördü Edin Dzeko ve takımına beraberliği getirdi ilk yarının sonunda.
Bence bu sezon en kötü ilk 45 dakikasını oynadı. Bu maçta her şey olur. Bu futbol oynarsa Fenerbahçe bu maçta her şey olur.
İlk yarıyı tamamladık değerli izleyiciler.
İkinci yarıda görüşürüz.
Döndü sol tarafa. Tadic, Syzmanski geldi, Dzeko geldi içeriye. Dzeko'ya doğru.
Boş kaldı son anda.
Edin Dzeko'dan önce. Son anda Ömer.
Son anda Ömer, bravo Ömer.
Arada oynadı Larsson.
Çok klas. 3'e 2 geliyor Antalyaspor.
Eksik yakalandı Fenerbahçe.
Çok klas.
Van
Bomboş oğlum. Öküz oğlu öküz. Bomboş adam ya.
Az opsiyonları da vardı. Şu
Bomboş adam koştu içeri.
Serdar.
Kaleye vurdu.
Bünyamin ve Güray hücum bölgesinde geçti. İrfan Can topun dibine girdi, savunma girdi araya. Atak sürüyor. Uzaklaştırdı tehlikeyi.
Of.
Bir kez daha Bünyamin Antalyaspor savunması. Ferdi.
İrfan Can topun dibine girerek şık bir gol denedi.
Syzmanski. Döndü sola. Çevirdi en arkaya doğru. İrfan Can çizgiye geçiyor. Gol! İrfan Can. Fenerbahçe öne geçiyor Kadıköy'de.
2 dakika önce adamın önüne yuvarlamazsan böyle golü yersin Antalyaspor.
Edin Dzeko arka tarafa çevirdi.
Hak ettin Antalya, hak ettin, hak ettin.
Topun tamamı çizgiye geçti. Fenerbahçe önde.
Hak ettin golü yemeyi.
Dokundu Yesken sol ayak sekti. Şut pozisyonu. Şut ve gol.
Galatasaray üzmez. Galatasaray 2 gol yediyse Fenerbahçe'de 2 gol yer.
Bakalım kalan bölümde neler olacak.
Kaç dakika kaldı?
He?
Kaç dakika kaldı?
20 dakika.
Szymanski'nin koşusunu gördü. Syzmanski karşı karşıya. Topun dibine girdi Leite. Tadic gitti. Yetişemedi korner.
Bravo Ley. Syzmanski çok iyi düşündü ama
Syzmanski onun üzerinden aşırtmak istedi ama uzandı Leite, gol izin vermedi.
istediğini yapamadı.
Şut açısı aradı.
Şey yok.
Yerde kalmaya devam etti.
Devam devam. Bravo hakem be.
Şimdi kontratak şansı
Bu ne
Halil Umut Meler bugün tanınmaz halde.
Antalyaspor adına. Şanic kalabalıktan çıkarttı.
Olumlu anlamda.
Pasını da aktardı Ercan. Hemen kullandılar. Pas Syzmanski. Syzmanski!
Şu nasıl iyi herif ya.
Nefis gol! Harika gol! Syzmanski! Yıkılıyor Kadıköy. Fenerbahçe Syzmanski ile öne geçti. Nefis vurdu topa. Leite bu kez bir şey yapamadı. Szymanski'nin golü. İrfan Can'dan güzel pas. Osayi Samuel yine kendisi taşıdı, kalabalığın içinden çıktı.
Vallahi gitti adam.
Osayi Samuel yine çalım denedi. Çaprazda Güray. Edin Dzeko aldı topu ayağına.
Offside.
Dzeko karşı karşıya. Edin Dzeko vurdu Leite.
Offside değil de faul de olabilir.
Bence offside.
Helton Leite. Karşıladı adam, Buksa indirdi topu.
Adamsın lan!
Vurdu Livakovic.
Aynen.
Gerçekten anası babası tam isim koymuş ha.
Livakovic.
Adam Buksa adam.
Alamadık onu. Şaşırdım ya, Antalya nasıl almıştı?
İlk maçında Fenerbahçe
Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın.
öne geçti Buksa'yla. Fenerbahçe 2-1 yakaladı ikinci yarıda.
Ömer Toprak'la tırt.
Buksa yeniden sahneye çıktı. 2-2'ye geldi skor.
Güzel maç oldu.
Son sözü söyleyen Syzmanski oldu.